Yani böyle bir şey var. Aslında onlar sizlerle çok ciddi rekabet içinde.
Tabii şimdi bizim elimizde mevcut pazar var. Bu pazarın işte 4-5 milyon arasında bir tüketicimiz var. Bu tüketicileri, yani bundan sonraki nesillerin de gene Türk ürünleriyle ilgili konumunu devam ettirmeleri lazım. Yani öbür firmalar, yabancı firmalar. Şimdi biz tamam diyoruz yalnız Türk ürünlerini kendi tüketicimize değil, diğer tüketicilere, Avrupa ülkelerine de bunu tanıtalım. İşte turizmin ilerlemesi bir potansiyeldir. Onunla beraber gelen fırsatlar var. Bunları değerlendirelim. Yani bütün arkadaşlardan ricam lütfen, şimdi bazen bakıyoruz bazı ürünlerde kendi aramızda rekabetlere giriyoruz. Bunu yapmayalım. Bizim rakiplerimiz yabancılar olsun.
Evet, ben o zaman hemen buradan sözü alıyorum.
Birleşelim.
Bizim rakiplerimiz yabancılar olsun dedi Sayın Cemal Gürkan, Yayla Türk Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda Ercüment Bey?
Şimdi ilk olarak siz etli ve sütlü mamul demiştiniz.
Evet.
Onun haricinde 70'li yıllarda biber turşunun gümrüğü vardı. Yaprak dolmanın içindeki pirincin gümrüğü vardı. Bulgurun halen gümrüğü var.
Canım samsağın bile neredeyse vardı değil mi? Uçaklar samsak kokardı gelirken.
Şimdi yavaş yavaş onlar kalkıyor.
Evet.
Ben inanıyorum ki gelecek 5 yıl içinde etli ve sütlü mamulünde gümrüğü kalkacak, serbest giriş olacak.
Evet. Peki bu konuda özellikle Mustafa Bey ve Cemal Bey'in de belirttiği gibi bir örgütlenmenin yararına inanıyor musunuz?
Yalnız benim düşüncem ileride bizi çok büyük bir tehlike bekliyor. Hocamın dediği gibi Alman marketlerine mal verelim, satılsın diyor. Fakat bu bizim için bir tehlikedir. Bugün Alman büyük süpermarket, mesela Metro, bütün küçük şirketleri himayesi altına aldı. Aynısı Türkiye'de de var Metro grubu, burada da var Metro grubu. Eğer biz Türk markasını Alman süpermarketlerine verirsek ileride bizim süpermarketlerimiz çok kötü günler yaşayacaktır. Onun için çok dikkat etmek lazım.
Siz Evet.
Eğer biz Türk isimlerini Alman marketlerine verirsek onlar çok büyük bir devler. Bir Metro grubu olsun, bir Aldi olsun, bir Lidl olsun.
Siz başka bir tartışma konusu açtınız, oraya geleceğim ama hemen örgütlenmeye dönüyorum.
Şimdi geleceğim.
O konudaki sorumu da yanıtlarsanız.
İşte örgütme tabii ki her 3 ayda veyahut da her ayda bir, her ay bir araya gelip büyük toptancı arkadaşların birleşmesi, oturup sohbet etmesi, konuları tartışması doğru bir şey. Fakat bir türlü 70'li yıllardan beri, ben 71 yılından beri bu şeyin içindeyim. Firmanın değil de yani bu branşın içindeyim, bu sektörün içindeyim.
Sektörün içindesiniz.
Fakat bir türlü bu olamadı.
Peki.
Kimler geldi, kimler geçti bu pazardan ama hiçbir türlü bunu yapamadık.
Peki ben hemen Türkiye'den taze taze gelmiş, daha çok uzun olmadı Suat Bey'in Pınar Grubu adına buraya gelmesi ama Böyle bir örgütlenme niye olamıyor acaba Suat Bey?
Olmuyor.
Siz böyle bir gözlemde bulundunuz mu?
Fatih Bey, yani şimdi örgütlenmenin faydası konusunda tabii ki tartışmak yersiz. Yani mutlaka çok büyük faydaları olacaktır. Ya mutlaka tabii ki şey gibi de görülmemeli. Yani işte buradaki insanlar birbirlerinden bir haber, birbirlerini hiç görmüyorlar, etmiyorlar gibi bir durum da söz konusu değil. İşte burada gördüğünüz gibi bugün de bir araya geldik.
Şimdi gördüğünüz gibi bugün de bir araya geldiniz ama Avrupa'da 7 gün <laughs> geldik, önden yayın yapıyor.
Doğru.
Bu da ilk kez oluyor.
Doğru.
Yani bu kadar devin bir araya gelmesi bir televizyonda da ilk kez oluyor.
Bir vesiledir. Tabii ki. Tabii ki televizyonda da ilk kez, doğru söylüyorsunuz ama çeşitli vesilelerle tabii ki biz de belki bu kadar çok bir katılımlı olmasa bile bir araya gelme imkanına sahip oluyoruz. Ben bunun bir süreç meselesi olduğunu düşünüyorum. Yani bugün şu anda bizim içerisinde çalıştığımız, konsantre olduğumuz pazar olgunlaşmakta olan bir pazar diye görüyorum ben. Dolayısıyla yani şimdi bu işin gıda, yani Avrupa'daki Türk gıda işinin bir 20 sene öncesine bakarsanız, bir fotoğrafını çekerseniz, yani düşünürseniz, sizler tabii çok daha eskisiniz burada. 10 sene önceki fotoğrafını çekin, bir de bugünkü fotoğrafını. Yani bu bize bu pazarın ve bu işin ne kadar geliştiğini, ne kadar büyüdüğünü gösterecektir. Ve önümüzdeki günlerde de bu gelişmeye mukabil tabii ki bu tür örgütlenmelerin gerçekleşeceğini, bu tür sektör oluşumlarının, yani bu sadece işte bizim gibi perakende işinde faaliyet gösteren firmaların, markaların değil, aynı şekilde döner sektöründe, diğer gıda alanlarında çalışan tüm sektörlerin belli kuruluşlarda bir araya gelip bu anlamda çalışmalar yapacağına ben kesin gözüyle bakıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi hemen Sayın Faruk Şen'e dönüyorum. Yeni bir tartışma konusu açtı namlı Feinkost Ercüment Bey. Eğer dedi Türk ürünleri Alman marketlerinde yoğunlaşırsa Türk süpermarketleri bundan büyük zarar görür, birer birer kapanabilirler dedi. Şimdi bu tartışmayı açacağım ama ondan önce Türkiye Araştırmalar Merkezi olarak biz Avrupa'da 7 gün adına size şöyle bir öneride bulunsak. Avrupalı Türk Gıda Üreticileri Birliği örneğin, bu şu anda aklıma gelen bir isim. Buna benzer bir isim de olabilir. Böyle bir çalışma yapılamaz mı? Böyle bir gücün ben birçok yerde görüyorum. Mesela Avusturya'da da var bu, Almanya'da da var. Bir Türk işveren iş yaşantısına atıldığı zaman Alman ticaret odalarının ya da Avusturya ticaret odalarının avantajlarından yararlanamıyor. Ama oysa birlik olunduğu zaman bu avantajlar söz konusu oluyor. Hatta Linz'de ben böyle bir girişimde bulundum. Hatta Linz Belediye Başkanlığı ve yardımcısıyla da görüştüm. Dedim ki ya Türk işverenler burada bir araya gelsinler, kredi alamıyorlar, bu tür sorunları var. Valla biz de yıllar önce kendilerini bir çatı altında toplamaya çalıştık, olmadı dedi. Biz Türkler arasında maalesef böyle bir sorun da var. Kolay olmuyor bu işler. Ama gelsinler, her türlü kolaylığı gösteririz dediler.
Böyle bir birlik niye oluşamadı Sayın Şen?
Böyle bir birlik vardı. Son zamanlarda bu birlik biraz zayıfladı diyeceğim. Zira hakikaten Avrupa Türk Gıda Maddeleri İmportörler Birliği, 3 tane ben başkanını tanıyorum. Ahmet Aktaş, Efe Fırat'tan daha sonra Mülayim Kuru, Marmara'da.
Ama ithalatçılar onlar.
Tabii ithalatçılar ama ithalatçılar ama bunun içinde üreticiler de vardı.
İthalatçılar. Şimdi ama
Yani bunun içinde Sayın Baklan da vardı. Birçok burada üreten dostumuz da vardı. Sonra en son olarak Mehmet Gülkılık. Hala onlar da bizim Türkiye Araştırmalar Merkezi'nin çatısı altında bir odaları vardı. Son zamanlarda bu aktiviteler azaldı. Bunun tabii nedenlerini üretici arkadaşlarımız daha iyi bilirler. Fakat şu 2002 yılında ilk defa böyle bir araştırma yapıldı. Ve Avrupa'daki Türk gıda maddeleri üreticilerinin, importörlerinin gücü ortaya çıktı. Yani kaç yerde öyle haller var ki bu tamamıyla bizim elimizde. Biz üretiyoruz, oralara teslim ediyoruz ve oradan mal küçük dağıtımcılara gidiyor, başarılı. Daha sonra Mustafa Bey'in dediği gibi bunu yaylaya da yapmıştık. Ayrı ayrı pazar araştırmaları yapıldı. Nedir Avrupa'daki Türk mallarının hakikaten hangi kanallardan daha iyi erişilebilir diye yapıldı. İmajları konusunda yapılabilir. Şimdi benim dediğimle Ercüment Bey'in dediği konusunda iki ayrım var. Şimdi Ercüment Bey'in haklı yönleri var. Benim dediğim 2 milyonluk 700 binlik pazara biz zaten Türk süpermarketleri üzerinden erişme şansına sahibiz ve baktığımız zaman artık Türk süpermarketlerinin yahut Türk dükkanlarının üçte bir müşterisi de işte tabii, hayır, tabii üçte biri Alman zaten gelip taze taze kendi ürünümüzü bizden alıyor.
bunu Almanya için söylüyorsunuz tabii. Biz bütün Avrupa'dan bahsettiğimiz zaman pazar daha büyük. Yani 5 milyon üzerinde.
Benim dediğim kendi ürünlerimizi Alman süpermarketleri üzerinden satmaz ki tabii o zaman çok güçlü olduğu için belki apayrı bir fiyat politikası uygulayarak alıp bizi bu sefer metrolere, reallere getirme şansı gibi olur. Ben burada metroyu ayırıyorum. Daha ziyade böyle süpermarket olarak. Yani benim de gidip orada alışveriş yaparken gördüğüm malları tabii gibi böyle bir yerlere girsin, Alman da görsün diye.
İşte Fransa'da Carrefour, burada Tengelmann vesaire, buna benzer.
Mesela niye bizim içkilerimiz gelmiyor? Burada artık yerleşik bir kitle haline geldik. Türk şarapları niye evlerin mahzenlerinde yok?
Şimdi bu noktada ben bir kişisel düşüncemi söylemek istiyorum. Çok güzel bir tartışma konusu açıldı. Eğer böyle bir birlik olsa gıdacılar arasında, bu gıda devlerimiz bir araya gelse ve deseler ki ya biz Alman pazarına A, B, C, D, E ürünlerini verelim. Bunun dışında ürün vermeyelim ki marketleri koruyalım. Ki yine bu birlikten geçmiyor mu?
Muhakkak çok dediğiniz doğru. Yani Mustafa dostum bir başta bir açıklama yaptı. Hakikaten Almanya'da, Avrupa'da, dünyanın her yerinde bir kahvaltı kartelleri vardır. İsmini şimdi biraz daha açık olarak koyalım. Bu esasında indirekt olarak büyük üreticilerin, pazara yön verenlerin gelip indirekt olarak bir fiyat tespit etme kalitesi.
Bunu maalesef biz hiçbir branşta yapamadık. Ekmekçilerimiz belirli bir süre pide Almanya'da en fiyatı artmayan mal oldu. 10 yıl boyunca Almanya'da her şeyin fiyatı arttı. Bir fiyatı artmayan pideydi. Halbuki suyun fiyatı artıyor, elektriğin artıyor.
Çünkü sağlıksız rekabet var.
Evet, birbirlerine nasıl çökerdi? Sonra dönerde bu rekabete başladık. Bu gereksiz bir rekabet. Hakikaten bunu bir marka haline getirip de
Ben diyorum ki konuyu bu dönere getirmeden, çünkü ikinci bölümde ağırlıklı olarak döner üreticileri olacak. Ondan sonra istiyorsanız bu tartışmayı bu marketler üzerinden devam ettirelim. Ben hemen Sayın Baklan'a döneyim. Şimdi Ercüment Bey dedi ki Namlı Fine Cost adına